Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Az önce kısa bir video paylaştım. Bir aşamayı görün istedim. Hırkamızın zaten bir kolunu ben daha önceden takmıştım. Ee, kenar patını da yaptım. Bu taraftaki kolu birlikte takacağız ve kenar patı nasıl geçilir mantığını anladıktan sonra zaten yapımı da çok kolay. O şekilde ilerleyeceğiz. Ee, size ölçü vermek istiyorum. Oldukça geniş bir hırka oldu. Önleri biliyorsunuz böyle üçerli yaptım. Önleri üçerli yaptığım için bu taraftaki motifler biraz daha omuz altına doğru böyle eğim yaptığı için üç sıra kol yapmak tam benim bileğime kadar oldu. Ee, yeterli gelecek diye düşünüyorum ama daha uzun kollu isteyen arkadaşlarım bir motif, birer motif daha ekleyerek o şekilde örebilirler. Ee, enine doğru elli sekiz santim, boyuna doğru e, seksen santim oldu arkadaşlar. E, bayağı uzun bir hırka oldu. Daha uzun isteyen arkadaşlarım birer sıradan motiften fazlalıktan eklerler. Daha kısa yapmak isteyen arkadaşlarım da bu şekilde e, az motif yaparak kısa bir hırka haline de getirebilirler. Bayağı oldukça uzun bir hırka oldu. Hırkamız çok güzel oldu. <laughs> Yani ben çok beğendim, bilmiyorum, hoşuma gitti. Çok çok beğendim. Üzüm salkımı gibi bu şekilde. Ütü buharı vermedim, vermeyi de düşünmüyorum. Çünkü ütü buharını genellikle böyle biraz daha esnetmek ya da işte biraz daha genişletmek adına falan yapıyordum. Oldukça salaş bir hoş bir hırkam oldu. Ensede bir tane motif bırakmıştım biliyorsunuz, ense boşluğuna. Ee, oyasını yaparken zaten denk gelen yerlere e, zaten göstereceğim size kolu taktığımızda hırkamızı tamamlamış olduk. Arka taraf aşağı doğru sekiz motif, yana doğru yedi motif. yedi çarpı sekiz arka taraf. üç çarpı sekiz, üç çarpı sekiz omuzlara da üçer tane motif koyduk. Bakın böyle omuzları biliyorsunuz ben o motifleri. Orada hem dikiş görüntüsü olmasın hem de e, bir tık daha boyunu uzatmak için yaptığım için de gayet de uzun bir hırka oldu. Şimdi kolda bizim biliyorsunuz. Şöyle alacağım hırkamı. Şöyle çevireceğim. Birazcık da böyle yakınlaştırmak istiyorum. Bakın kolumuzda beş tane motifimiz var. bir, iki, üç, dört omuz motifiyle beş tane motifimiz var. Tek tek motiflerimizi geleceğiz. Tek tek birleştireceğiz arkadaşlar. Birleştirme tekniğimizi zaten biliyoruz. Geliyorum şimdi. Motifimi alacağım. Ama hırkamı şöyle tersini çevirmek istiyorum. Şöyle. İplerimi de şöyle ince bir tığ bulunduruyorum yanımda. iki buçuk milimetre bununla birlikte iplerimi de topluyorum. Bakın kol evimiz burası. Kolumuzu oluşturduk. Hırkamızın arka tarafını çevirdik. Bu şekilde kolumuza motiflerimizi yerleştireceğiz. Motifimi alıyorum. Birleştirme rengimi de alacağım.
altmış numara siyah, altmış yedi numara mum ışığı olarak kullanıyorum. Geliyorum şimdi. İki tane köşem var biliyorsunuz. Şöyle biraz daha çekelim. İki tane köşem var. İlkinden batıyorum. Birleştirme rengimi aldım. Bir kere kilitliyorum. Üçlü fıstık yapacağım yine. Bir, iki, üç zincir tığıma doluyorum. Şu ipi de yürütelim. Aynı boşluğa battım. İlk ikisi tığıma doluyorum. Yine aynı yuvaya batıyorum. İlk ikisi hepsini birden kapatıp üçlü bir fıstık yaptım. İki zincir çekiyorum. Bakın burası benim kol altım. Kol altım. Buradaki motif. Buradaki motifim. Tutuyorum böyle. Bakın köşe noktası zaten iki tane üçlü fıstık var. Arada iki zincir var. İki zincirlik boşluğuna battım. İpimi alıyorum, çekiyorum. Bir kere kilitliyorum. Başka zincir çekmiyorum. Hemen geliyorum burada köşenin ikinci boşluğuna üçlü bir fıstık yapıyorum. Bir ilmek topluyorum. İki ilmeği topladım. Üç, hepsini bir kapattım. Bir, iki, üç zincir çekiyorum. Karşıdaki motifin üçüncü zincirine batıyorum. Sık iğne. Aşağı inerken iki zincir. Geliyorum buradaki beş zincirin üçüncüsüne batıyorum. İlmek aldım, sık iğne. Yukarı çıkarken üç zincir, pardon. bir, iki, üç zincir çektim. Arkadaki motifin beş zincirli kısmına batıyorum. Sık iğne, iki zincir, geliyorum buradaki beş zincirin üçüncüsüne batıyorum. Sık iğne. üç zincir çektim. Geliyorum buradan. Bakın kol evim zaten burada. beş zincirin üçüncüsüne batıyorum. Sık iğne, iki zincir çekiyorum, tığıma doladım. Köşenin birinci boşluğuna üçlü fıstığımı yapıyorum. İlk ikisi, ilk ikisi, hepsini bir kapatıyorum. Üçlü fıstığımı yaptım. İki zincir çekiyorum. Köşe dönüşüm iki zincirde. Tutuyorum şimdi kol altını bu şekilde. Bakın üzüm salkımı gibi önümde duruyor. İlk iki fıstık arasına. İlk iki fıstık arasına battım. Bir saniye. İlk iki fıstık arasına batıyorum. İlmeği alıp çektim. Bir türlü çekemedim. <laughs> İki zincirim vardı burada. İki fıstık arasına battım. İlmeğimi çektim. Geliyorum buradan. Buradaki ilk iki fıstık arasına batıyorum. İlmeğimi çekiyorum. Bir kere kilitliyorum. Hemen böyle döndüreceğim. Motifimi şimdi bu şekilde buraya ben bir tane motifimi bağladım. Motifimi öreceğim. Herhangi burada bir bağlantı yapmayacağım. Bakın buraya bağlantım yok. Tek bir motif. Kol evi tek bir motifi önce gelip birleştiriyorum. Motiflerimi tek tek birleştireceğim burada kolda.
bir, iki, üç, dört, beş örmeye devam ediyorum. Pardon, burada köşede olduğum için sadece kilitledim burasını. Köşemin ikinci boşluğu var. Geliyorum oraya üçlü bir fıstık. bir, iki, üç. Hepsini bir kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. beş zincirin üçüncüsünü buluyorum. Battım. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. beş zincirin üçüncüsünü buluyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi normal örüyorum motifimi. Buradan bir bağlantımı yaptım. Normal örüyorum. Tığıma doladım. Geliyorum. bir, iki, üç. Hepsini bir kapattım. Köşe dönüşüm. iki zincir. Tığıma doluyorum. Hemen köşenin ikinci boşluğuna da üç tane. Pardon, üçlü fıstık. iki, üç. Hepsini kapattım. Şimdi yine motifimi örerek devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, dört, beş zincir. Geliyorum, batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Geliyorum, batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığımın başına doluyorum. Köşenin önce ilk boşluğuna batıyorum. Üçlü fıstık. bir, iki, üç. Hepsini bir kapattım. Döne döne motifimin bir tarafını birleştirdim. Diğer taraflarını örüyorum. Köşe dönüşüm iki zincir. Hemen ikinci boşluğa üçlü fıstık. Hemen geliyorum. beş zincirimi çekiyorum. iki, üç, dört, beş zincir. Geliyorum buradaki zincire. Üçüncüsünü buldum. İlmeğimi çıkarttım. Sık iğne. Motifimi örüyorum. beş zincir çektim. Bu zincirin üçüncüsüne battım. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepe noktasına batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Kaydırmayla bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Bir tane motifimi, kolumun bir tane motifini birleştirmiş oldum. Şöyle. Şimdi göstereceğim. Bakın. Bu şekilde. Yani biz arkadan çalışıyoruz şöyle. Şöyle yapalım. Rahat rahat anlaşılsın. Evet. Bakın. Kola. Burası kol evi. Bir tane motifimi bu şekilde birleştirdim. Diğer motifimi alacağım. Buradan başlayacağım. Geleceğim, döneceğim, birleştireceğim. Diğer motifimi alacağım. Buradan başlayacağım. Geleceğim dönerek. Döne döne tek tek motiflerimi birleştireceğim arkadaşlar. Aynı şeyi yapacağım. Her seferinde tek tek birleştireceğim. Yine buna geliyorum. İlk boşluğuna batıyorum. Üçlü fıstığımı yapıyorum.
bir, iki, üç zincir tığımın başına doluyorum. Şu ipi de alayım. İlk ikisi tığıma doladım. İlk ikisi hepsini bir kapattım. İki zincir çektim. Geliyorum buradan bu motif, bakın üstteki motif. Kolu bir, kola tek tek motif birleştiriyorum. İki tane üçlü fıstığın arasındaki iki zincirlik boşluğa battım. İpimi çektim. Bir kere kilitledim. Başka zincir çekmiyorum. Şimdi köşemin ikinci üçlüsünü yapıyorum. Bir, iki, ilmek topluyorum şu anda. Hepsini bir kapattım. Üç zincir. Geliyorum buradaki zincire batıyorum. Sık iğne. İki zincir çektim. Geliyorum buradakine batıyorum. Üçüncüsüne tabii ki sık iğne. Buradan yukarıya çıkarken üç zincir, beş zincirin üçüncüsünü buldum. Sık iğne. Aşağı inerken iki zincir. Yine buradaki zincirin beşincisini buldum. Üçüncüsünü buldum pardon. Sık iğne. Yine yukarı çıkarken üç zincir, beş zincirin üçüncüsüne battım, sık iğne. Aşağı inerken iki zincir. Şimdi köşeye geldim. Köşede ne yapıyorum? Üçlü fıstığımı yapıyorum önce. bir, iki, üç. Hepsini bir kapattım. Köşe dönüşüm iki zincirdi. Bakın ilk birleştirdiğim motif bu. Ne yaptım ben? Geldim buradan başladım, birleştirdim. Şimdi köşemi birleştireceğim. İki zincirimi çektim. Hemen ne yapıyordum? İlk önce ilk iki fıstık arasına tığımı arkadan taktım. İpimi çektim, bekliyorum. Buradaki fıstıkların, bakın bir sürü fıstık var burada. Bu taraftaki fıstıkların da en başındakinin iki fıstık arasına batıyorum. İpimi aldım. Çektim. Bir kere kilitledim. Geliyorum şimdi bu motifimi. Bakın. İlk birleştirdiğim motif bu. İkinci birleştirdiğim motif bu. Ortada bağladım. Şimdi ikisini bağlayacağım. Yapınca daha iyi anlayacaksınız. Tek tek motiflerimi birleştiriyorum aslında. Herhangi bir ekstradan bir şey yapmıyorum. Üçlü fıstığımı yapacağım. İkinci üç, üçlü fıstığımı yaptım. Üç zincir yukarıya çıkarken, karşıya geçerken beş zincirin üçüncüsünü buldum. Sık iğne, iki motifi de şimdi birbirine iki zincir çektim. Birleştiriyorum bu şekilde. üç zincir yukarı çıkarken üçüncüsüne battım, sık iğne, iki zincir çektim. Geliyorum bu tarafa, batıyorum, sık iğne. bir, iki, üç zincir. Arkadaki beş zincirin üçüncüsüne battım, sık iğne, iki zincir çektim. Geliyorum köşe, köşenin ilk boşluğuna batıyorum, üçlü fıstık, ilk ikisi, tekrar doladım, ilk ikisi, aynı noktaya hepsini bir kapattım. İki zincir çektim. Yandaki motifin köşesini tutuyorum böyle iki zincirlik boşluğuna. İpimi çıkardım. Bir kere kilitledim. Bakın şimdi iki tane motifi Şöyle göstereceğim. İki tane motifi şimdiden kol evine döne döne birleştiriyorum. Geliyorum burada şimdi hemen iki zincirlik diğer boşluğuma, köşe boşluğuma üçlü fıstığımı yapıyorum. Bir, iki, üç, hepsini bir kapattım. Motifimi şimdi örmeye başlıyorum. Başladığım tarafa doğru gidiyorum. Yani ben motifimi bağlantısını yaptım, öreceğim. Sonra diğer motifimi alacağım. beş tane motifi, kol evimde beş tane motif var. beş tane motifi de geleceğim. Kol evine tek tek yerleştireceğim. İstediğim sıra sayısında bunu bu şekilde birleştireceğim. Köşe dönüşüm iki zincir, tığıma doladım. İkinci boşluğa geliyorum. bir, iki, üç. Hepsini bir kapattım. Şimdi motifimi örüyorum. beş zincir çekiyorum. Geliyorum buraya. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Geliyorum buraya. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İlk yaptığım fıstığın tepe noktasına batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve kaydırmayla bağlıyorum. Bir de zincir. Şimdi size hangi aşamada olduğumuzu göstereceğim. Şöyle. Bakın. Kol evimiz. Kol evimiz. İki tane motifi birleştirdim. Şimdi geleceğim. Şöyle tutacağım. Başlayacağım buradan. Diğer motifimi alacağım. Böyle yapa yapa beş tane motifim var. Kolda beş motifi birleştireceğim. Daha sonra beş motif daha birleştireceğim. Daha sonra beş motif daha birleştireceğim. O şekilde kolumu ben tamamlamış olacağım. Ee, tek tek birleştireceğim. Yani nasıl birleştiriyorduk hırkayı yaparken o şekilde birleştireceğim. Şöyle de e, tekrar bir düzelteyim. Buradan da bir görelim. Şöyle. Bakın. Bu şekilde şöyle göstereyim. Tek tek motifleri birleştireceğim. Tek tek birleştireceğim. Bir tur daha geçeceğim. Bir tur daha geçeceğim. Kol evi burası. Arka taraftan başladım. Kol altı burası. Tek tek motiflerimi. Şimdi diğer motifimi alacağım. Buradan başlayacağım. Buradan bağlantımı yapacağım. Bakın. Üçüncü motif bu. Kol yani omuz motifi. Buradan başlayacağım birleştirmeye.
Geleceğim, buradan birleşeceğim, motifimi öreceğim. Sonra diğer motifimi alacağım. Buradan başlayacağım, geleceğim, bitireceğim. Diğer motifimi geleceğim, bitireceğim. O şekilde kolumu döne döne ben motiflerimi tek tek birleştireceğim. Şimdi e, ben yeni bir telefon aldım arkadaşlar. Açıkçası telefonun nasıl kullanılması gerektiğini de bilmiyorum. Diğer Android telefonumda e, durdurabiliyordum. Bunu da pek öğrenemedim. Şimdi bu video bu kadarlık olsun. Kolu artık tek tek motiflerimizi nasıl birleştirmemiz gerektiğini görelim. Kenar oyamızı da ayrı bir videoda hemen biraz sonra size ben çekeyim. Zaten oyamız da çok güzel. E, kendini gö- yani hırkayı gösteren bir oya. Siyahla beyazın asaleti de bu kadar güzel yani. Dediğim gibi ölçüsünü de verdim sizlere. seksen santim boyuna, e, elli sekiz santim enine oldu. E, kolda tam bileğe kadar oldu. Yani çok da güzel bir kol oldu bence. Böyle göstereyim. Kar topu gibi harika oldu. Dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz ama siyah olması, siyah beyaz olması daha bir farklılık kattı tabii ki. Ben şimdi bu kola şuraya bakın. Başladım zaten. Sizle beraber, pardon. Tek tek böyle birleştirmeye geleceğim. Bütün motiflerimi tek tek buraya birleştireceğim. Kolumu e, istediğim sıra sayısında, bakın burada üç sıra yapmışım. Ama e, üç sıralı ön taraf. Birincisi biraz daha omuz aşağısına sarktığı için üç sıra yaptığımda benim için yeterli geldi. Sanki dört sıraymış gibi oldu. Bu şekilde de biraz sonra kenar oyasını da size göstereceğim. Ve hırkamız da bitmiş olsun böylelikle. Şöyle çok güzel bir hırka oldu. Hadi bakalım arkadaşlar, son halini hep beraber göreceğiz. Ben motiflerimi birleştireyim. Bir kenar oyası videosu da atayım. Biraz bölük pörçük oldu ama kusura bakmayın artık. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben bitireyim. Koldaki oyayı da birlikte yapalım. Ondan sonra paylaşalım. Görüşmek üzere.